Şanlıurfa'da Köy Okul Kütüphaneleri Kitapsız Kalmasın projesi kapsamında 30 bin kitap dağıtım töreni düzenlendi.
Şanlıurfa Valiliği himayesinde başlatılan Köy Okul Kütüphaneleri Kitapsız Kalmasın projesi kapsamında Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü binasında kitap dağıtım töreni gerçekleşti.
Hoş geldiniz. Neyin oluyor, torun mu? Oğlum diyeyim. Torun mu?
Törene Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, kamu kurum müdürleri ve öğretmenler katıldı.
Kavın programı olarak aslında bahsetti ama valimizin himayelerinde hedef 1 milyon. Bu projemizin ana teması hedef 1 milyon. Şu ana kadar da
Gerçekleşen törende konuşan Vali Ayhan, hedef 1 milyon kitap dağıtımı. Şurkav'ımızın hedefi de 100 bin. Bunun 30 binin dağıtımını bugün gerçekleştiriyoruz. Devamı da olacak dedi.
Adedini inşallah şimdi sizler huzurlarında takdim edeceğiz. Aslında yani bu projemizin temel mantığı işte Fırsat projemizin bir alt başlığı olan akademik başarı artırma projeleri kapsamındaki okuma kültürünü kazandırılmasını sağlamak amaçlı bir yıl içerisinde hedef 1 milyon kitap Urfa'mızda buluşturmak. Bu yolculuğumuzda köy okulları, köy okul kütüphaneleri kitapsız kalmasın projesiyle bize 100 bin adet destek sağlayacak. Ve bunun da ilk olarak da 30 bin adedini şimdi huzurlarınızda dağıtımını inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Şurkav'ın <clears throat> düzenlemiş olduğu toplam 30 bin kitabın dağıtım törenine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. 10 okulumuza, 10 ilçemize ve 150 okulumuza bu kitapların tamamı dağıtılmış olacak.
Olsun.